Yüz milyonca insan bize yazıyor ve kitaplar okuyarak tabii sorular soruyor ve onlardan yüzde yetmişi neredeyse korku problemiyle, sorunuyla geliyor. Yani korkular herkeste var. Şimdi onları nasıl aşabiliriz? Bir de ters bir tepki var psikolojik, yani intihar etmek insanlar.
Hı hı.
Şimdi hayat için korkuyorsun bir şey olmasın diye ama artık korkmayıp yaşamak istemeyen insanlar var. Şimdi bunlar acaba korkusuz mu? Değil. Bu insanların psikolojisi ters dönüyor. Şimdi o dürtü, yaşamak için dürtü ters dönüyor ve kişi artık ölmek için yaşıyor ve bitirmek istiyor her şeyi. Yani o duygular onu o kadar yıpratıyor ki o artık kurtulup kaçmak istiyor.
Allah korusun tabii.
Şimdi o evet, şimdi burada ha burada denge gerekiyor.
Hiç hiç doğru bir şey değil tabii sizin de dediğiniz gibi hocam. Aynen.
O yani hayata tutunma ve hayat için korkmakla ve artık hayattan bezme ve artık hayattan kurtulma isteğiyle insan o dengeyi kuruyor. Bunu binlerce örnekte gördük. Kitabı okuyarak ve değişim sanatını uygulayarak insanlar hem korkularını kontrol altına alıp yeniyor kısa bir sürede. Ve iki türlü etki oluyor. Panik ataklar gibi, endişe, kaygı bozukluğu gibi, durumlu, anksiyete gibi durumlarda dengeleniyor ve ilaçlardan kurtuluyor.
Anksiyete bozuklukları gibi, fobileri gibi.
Ve başka uçta artık yaşamak istemeyen, ölmek isteyen insanlar o psikolojiden kurtulup normale dönüyor ve hayatın değerini bilmeye başlıyor.
Yani bir nevi aslında kendi kendilerine kitapların e, rehberliğinde bir terapi süreci gibi değil mi?
Evet. Gerçekleşiyor.
Yani gerçekleşiyor.
Evet, o kendini alıyor. Korkuyu anlıyor, kendini anlıyor, duygularını anlıyor ve onlara hakim oluyor.
Kişi kendini tanıyor yani.
Evet, kendini tanıyor.
Hocam.